Güzel günler göreceğiz havacılar. Uçakları maviliklere süreceğiz.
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 Havacılar inanın, inanın havacılar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Uçakları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Havacılar inanın, inanın havacılar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Uçakları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Uçaklarımız vardı. Tip tip, model model. Pistlerimiz, apronlarımız vardı. Taksi rutlar ışıl ışıl, rengarenk. Uçaklarımız şahlanarak havalanırdı. Yunuslar gibi, kuğular gibi. Süzülerek inerdi uçaklarımız. Tıpkı nazlı bir sevgili gibi. Özlemleri, hasretleri sona erdirirdi, kavuştururdu insanları havalimanı bekleme salonlarımız. Deske gelen yeni yolcularımız boarding paslarını alırken, cam kenarı mı, koridor mu diye koltuğunu seçerken pilotlarımız uçağını teslim alırdı teknisyen T L C'leri üzerinden. Yolcular bekleme salonuna girerken pilotlarımız dispeçlerden aldığı rutu girerdi kompütürlerine. Hosteslerimiz kendi evinde misafire hazırlanırcasına hazırlardı kabini. Boarding'den bir ses yükselirdi. on dokuzuncu sıradan önceki yolcuları alalım lütfen.
Uçağımızın kapısında güler yüzlü kabin ekibi karşılardı misafirlerimizi. Kabin amiri boarding completed anonsunu yapınca yerlerini alırdı hostesler ve hostlarımız. O eğlenceli kısa uçuş brifini sunmak için. Uçağımızda altı adet çıkış bulunur. Bunlardan ikisi önde diye devam ederdi kısa brief. Uçuşlarımız kaptanın anonsu ile başlardı. Cabin crew, be seated for takeoff. Ve birden gürleme ile şahlanırdı o koca gövde. İnen uçak yaklaştı mı gate'lere tatlı bir telaş başlardı bakım ekibinde. Uçuş sonrası kontroller, line check'ler, C check'ler. Motorlardan bir daldı mı C S'ler ve bakım ekibi kuyruktan çıkıverirdi task kartlardaki direktifler doğrultusunda. C R S kesilince uçağa tüm teknik ekip baka kalırdı uçağın arkasından. Sanki ilk kez yürüyecek kendi evladının arkasından bakarcasına. Şimdi, şimdi tüm uçaklar ground, apronlar, taksi route'lar sessiz, sakin, mahzun. Heyecanla beklenen yolcu salonları bomboş, sanki terk edilmişçesine. Ama biliyoruz her şey bitecek, güzel günler tekrar gelecek, güzel günler göreceğiz çocuklar. Uçakları tekrar maviliklere süreceğiz.
Havacılar inanın, inanın havacılar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Uçakları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Havacılar inanın, inanın havacılar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Uçakları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Lay la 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 la.